Hello. Umarım keyifler yerindedir sevgili arkadaşlar. Şöyle bir oturayım. <laughs> Malumunuz son bir haftadır gündem çalkalanıyor. İşte sahte diplomalar, e, sertifikalar, e, başka neler, sürücü belgeleri, ondan sonra daha niceleri. Çok güzel YouTube'da böyle <laughs> bu meseleyi tartışan şeyler var, gazeteciler falan var. Ben de fırsat buldukça molalarda onları takip ediyorum. Dedim ki üzerine ben de biraz gevezelik yapayım. Ya öncelikle şaşırdığım bir nokta var. Onu belirteyim. Ee, kimseyi de tabii zan altında bırakarak bunu söylemiyorum. Bir kesim böyle acayip bir biçimde e, şaşırıyor. Yani öyle böyle değil. Hayır, nasıl E-Devlet'e girmişler? İşte ya YÖK Başkanı bilmem ne, işte e-imzasını mı almışlar? K P S S'ye bile sızmışlar. Bu çetenin işte lideri osu busu ne kadar kolu uzun, daha önce bu, bu davalardan yargılanmış, hatta e, cezası belirlenmiş ama buna rağmen içeri girmemiş falan gibi böyle e, bir şaşırma hali. <laughs> Ben de onların bu şaşırma haline şaşırıyorum bu arada. Ya tabii birazcık şaşırmak iyi. Belki bunu biraz da gazeteci oldukları, biraz da araştırmacı oldukları için belki bilerek yapıyorlardır. Hani yani bu kadar da pes artık demenin böyle daha şeydir, retorik halidir. Hani şaşırma, abartma falan. Ama yani şaşıracak da açıkçası çok da bir şey yok yani. Elbette yapılan önemli bir şey. Yani birçok şeyin meşruluğunu sorgulatıyor ve e, güvencesizliği arttırıyor birçok noktada, özellikle işin hani eğitim, akademi noktasında ki mesela işte siyasi polemik içerisinde İmamoğlu'nun diplomasının geçersiz sayılması. E zaten içindeyiz iyi kötü akademinin yıllardır, hatta on yıllardır süregelen bir torpil ve son yıllarda bunun iyice artmış olması. E, iyice bir güvencesizlik oluşturuyor. E, bunun üstüne de hani bu, bunun yapılması böyle şey <laughs> daha da güvencesizliği arttırıyor. Ya bir kere şimdi bir güçlü bir merkeziyetçilik var. Yani böylesi bir merkeziyetçilik içerisinde açıkçası birilerinin çok değil birkaç böyle yere erişim sağlaması ve o birkaç yerin de böyle merkezde ol- olarak erişim kanallarının çok geniş, e, çeşitli olması hiç şaşırtıcı değil. Bu biraz şey, e, organizasyon, yönetimi organizasyon alanlarına giren meseleler ama kendimce fikrimi aktarmak istiyorum. Yani bir kere bu merkeziyetçiliğin olduğu hemen hemen birçok yerde böylesi yolsuzlukların e, kendini gösterebilme ihtimalini hep düşünmek gerekiyor.
Bu merkeziyetçiliği kırmak gerekiyor. Yani YÖK denen bir yapının kendisi bu anlamda zaten sıkıntı. Ee, YÖK diye bir yapı olmasaydı belki üniversiteler e, daha özerk olsalardı ya da en azından e, sistem üzerinden bir yere bağlı olmayıp e, her üniversitenin, hatta bir yanıyla da her bölümün kendi özerk inisiyatif alanları olsaydı zannetmiyorum ki bu kadar sistemli ve rahatça bir şeyler halledilebilirdi. Bunun dışında bir de şu var, yani diplomaya, diplomanın bu kadar yüceltilmesi de birazcık tartışma konusu. Yani elbette ki diploma çok önemli ee, ve belli bir ölçüt sağlıyor gerçekten. Yani her ne kadar birçok disiplini, işte bölümü, e, mezun olunan yeri eleştirsek de e, sonuçta bir ölçüt sağlıyor. İyi kötü ciddi de bir, hani az da değil. Sonuçta dört yıllık bir üniversite okunduğunu varsayarsak, üstüne de iki yıllık bir yüksek lisans yapıldığını varsayarsak, yani altı yıl. E, bir de bunun tabii lisesi falan filan var. Yani e, bu kadar yıl harcanmış bir mesai var ortada. E, bunlar düşünüldüğü zaman tabii diploma belli bir öneme sahip. Ama şöyle de bir şey var. Yani birilerinin diplomaya erişmesi demek e, o mesleğe sahip olabileceği anlamına da gelmiyor. Ama şu var. Yani o diplomayla birilerinin önüne geçiliyor. Ama zaten şu anda da geçiliyor. <laughs> Yani daha doğrusu diploma sahte bir biçimde verilmemiş olsaydı, bir dakika. Kusura bakmayın. E, makinenin şarjı bitti. <laughs> Onu şey yaptım. Değiştirdim. Ne diyordum ya? Baştan alayım olmadı. Ee, yani dip, diploma evet birçok noktadan önemli. Fakat e, diploma usulsüzlüğün ya da işte birilerinin niteliği sağlamadığı haliyle bir yerlere geçmesinin belirleyici bir etkeni değil. E, zaten niteliği gösteren bir şey değil. Bunda hemfikiriz diye düşünüyorum. Yani birinin bir e, niteliğine, işte o alandaki yetkinliğine, donanımına, gayretine e, bakmamız için işte ne diploması, ne bilmem ne ünvanı. Ya en azından ben bunlara kanmıyorum arkadaşlar. Yani eskiden kanıyordum. İşte birisi profesörse ya da işte birisi doçent olmuşsa e, hemen bir hazır ola geçiyordum falan. Ama açıkçası şimdi hiçbir önemi yok benim için. E, hatta çok sert bir şey söyleyeyim. E, yani şuradan geçen bir insanla açıkçası bir profesörün benim benim gözümde ikisi arasında hiçbir fark yok. E, çünkü tabii profesörü tanımıyorsam bu arada, yani hani e, tanışmadan ona dair hiçbir bilgim yoksa E, çünkü yani bir kere o profesörlüğü nasıl aldı? Tamamen zemin meşruluğu tartışılan bir şeyken, yani bir de güvenmediğim bir kurum bunu sağlıyorsa haliyle ben niye o kurumun şeyi üzerinden, otoritesi üzerinden bir nitelik atayayım o profesöre ya da işte o doçent hani. Ancak birisi o saygısını kazanmışsa, yani onunla oturduğumuz zaman, konuştuğumuz zaman işte ya bu hoca gerçekten e, alanında iyi ya da bir çaba veriyor. Ya da hani belli oranda çaba vermese bile yani çok efendi ve şey değil yani. Hmm, hiyerarşi kurmaya çalışan birisi değil, çok tatlı, kibar birisi vesaire gibi. Haliyle kazanılmış, hak edilmiş bir saygı üzerinden zaten e, bu tür nitelemelerin yapılması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden birinin diploması olmuş, ünvanı olmuş, zaten bunlar niteliği belirlemiyor. Şimdi gelelim üniversitelere giren ya da bir şekilde işte içeriden yükseltme yapılan ünvanı level atlayan e, insanlara bakarsak, e zaten bunlar bir yanıyla e, sahte diploma ya da sahte sertifika ya da bir şeylerin sahtesi olmasa da torpil, e, ahbaplık, çavuşluk, e, hemşerilik, tanıdıklıklık, e, öyle mi denir? <laughs> Bunun çok güzel bir adı vardı da unuttum bak. Nepotizm mi diyorlardı? Haliyle bu kayırmacılık zaten olduğu için e, birilerinin sahte diploma sağlaması açıkçası çok şaşırtmadı beni. Ha bu arada iyi ki oldu ya da e, olmasaydı da bir şey fark etmezdi gibi bir yerden de yaklaşmıyorum. Tabii keşke olmasaydı. <laughs> Ama iyi, şöyle iyi oldu. Biraz e, tepki görecek bir şey söyleyeyim. Görünür oluyor. Yani bu daha görünür oluyor. Bu sistemin şeyi hmm, ne kadar bir yanıyla da aslında çöp olduğunu, ilişkilerin ne kadar çıkara dayalı, daha pragmatik, işte niteliği gözetmeyen bir yerden kuruldu. Ne kadar siyasete batmış olduğunu, e, bilimsel bir kaygının bu anlamda ne kadar işte ikincil, üçüncül, hatta belki dördüncül, beşincil noktadan var olduğunu daha görünür, e, daha görmeye başladık. Bundan sonra ne olur? Şöyle bir öngörüde bulunayım. E, gittikçe akademiye olan şey azalıyor, güvence. E, mesela ben çevremdeki akademisyen arkadaşlarımla da konuştuğum zaman derslere giren, e, gittikçe işte derslere katılımın düştüğünü, yüksek lisans doktoraya katılımların düştüğünü, yani bu arada köklü üniversiteden e, arkadaşlar, hani onlarla konuştuğumda Ve ilginin çok çok farklı yerlere kaymaya başladığını falan konuşuyorum. E, bugün de bakıldığı zaman temel kaygısı işte maddiyat olan birisinin açıkçası e, yani maddiyattan yaklaşıyorum. Hani daha herkesi kapsayabilecek bir şey üzerinden yaklaşıyorum. Gelir, ekonomik özgürlük falan filan. Birisinin kalkıp da işte akademik kadro kovalayıp e, akademisyen olmaya yönelik bir çaba içerisinde bulunup e, böyle bir e, pespaye bir sürece girmektense ne bileyim başka başka yetilerini geliştirmeye, başka noktalara odaklanmaya başlıyorlar. Çok da mantıklı. Yani bugün yazılım alanında kendini geliştiren, tamam rekabet çok geniş, farkındayım. Gerek alaylısı gerek üniversitelisi çok büyük bir pazar oluşturdu bu anlamda. Ama bugün yazılım işiyle uğraşan, oyun sektörüne giren, ne bileyim ee, işin sosyal medya tarafına giren, ne bileyim işte YouTube üzerinden bir şeyler yapmaya çalışan, ya bırakın ee, bu tür işte günün dijital okuryazarlığını, düz bakarsak gidip bir yerde işçilik olarak hani bedenini kullanarak çalıştığında bile e, belli oranda aşağı yukarı zaten kazanç sağladığının farkında yani. Ha bu arada şeyin farkındayım. Ben hep böyle kendimi şey e, <laughs> iyice political correct oldum ya. Kendime böyle şey yapıyorum. Düzeltip duruyorum yanlış anlaşılmasın diye. Yani bu iş çok. Herkes işte bugün asgari ücret alanlar aslında daha fazla kazanabilirdi gibi bir yerden de yaklaşmıyorum. Sadece özellikle benim de içinde bulunduğum kuşağın e, akademiye olan e, güvenin, güvence, güvencenin iyice azaldığını düşünüyorum. Benden, benim arkamdan gelen kuşağın da aynı şekilde kuşaklarında. Ben doksan yediliyim. İşte Y kuşağını ucundan, Z kuşağını ucundan yakalamış birisiyim. O yüzden sevgili arkadaşlar, bölümler bence yavaş yavaş kapatılmaya başlanır ki duyumlarıma göre Avrupa'da, Amerika'da falan artık yavaş yavaş kimi bölümler kapanıyor. İş daha mühendislik, daha teknik veya işte hukuk gibi, e, tıp gibi biraz daha buralara kaymaya başladı. Belki kalırsa o bölümlerden kalır ama o bölümler de azalmaya gider. E, çünkü yani artık bir şey öğretmek de bu anlamda e, eskisi kadar işe yaramamaya başladı. Yani, yani bilgiye erişim kanalları daha işte tartışmalı, daha argümantatif düşünmen için var olan zemin o kadar çeşitlendi ve bireysel çaba daha çok karşılığını alır oldu bugünün dijital dünyasında. O yüzden monolog bir biçimde bir hocanın işte karşısına otuz kırk kişiyi oturtup da bir şeyleri böyle anlattığı bir dönem <laughs> kapanmaya başlıyor gibi geliyor. Şimdi diyeceksiniz sen niye bu kadar çaba veriyorsun? Benim böyle biraz romantik, işte biraz da idealist bir duruşum var kendimce. Öyle bir koşturmaca içindeyim. Kadrosuzum ben. Tabii kadro madro yok. Öyle sevgili arkadaşlar. Durum bu. Ve açıklanan dört yüz kişiden de daha fazla kişi olduğunu tahmin ediyorum. Tamamen şu an kaynağı benim yani. Uydurdum bunu. Tahminlerim üzerinden. Ve bu işte en az dört yüz kişinin, e, isminin de açıklanmayacağını düşünüyorum. Çünkü içlerinde bugünün, e, işte siyasal olarak otoriter, e, daha baskıcı, e, işte eli kolu uzun kesimlerin de içerisinde işte tanıdığı isimler misimler olacağı için bence, e, bir de hani onların da söylemlerini, ideolojilerini yeniden ürettiği için bu akademik insanlar akademiya içerisinde, şu K Y K ile vesaire hani, e, bir de ekonomik krizle birlikte hani hepsiyle birlikte akademi ciddi anlamda bir değişim dönüşüme uğradı. Açılan boşluklara yerleştirilenler falan. Haliyle, e, zannetmiyorum ki listemiz de açıklansın. Ama herkes biraz böyle şey bekliyor. Bir cadı kazanı. E, ortaya bir liste atılsa da. <laughs> Ama herkesin herkese biraz şüpheyle baktığı, e, bir ortam her zaman iyidir. Daha böyle, e, septik, daha şey uyandırır yani rekabeti de canlı tutar. E, ve biraz da açıkçası böyle bir ortamda olması gerekiyor. İnsanlar böyle ah yerleştim, kadroluyum deyip sağına soluna bakmadan, e, bazen de el pençe çevresindekilere, sadece title'a, sadece bilmem neye ya da işte bilmem ne tanıdığı olduğu için saygı duyan insanlar en azından belki biraz gözleri açılmış olur. Ay saçlarım da dağınıkmış. <laughs> Birkaç bir şey daha söyleyecektim. Ee, unuttum.
Ha, şunu söyleyeyim. Böyle e, genelleyerek işte akademi bitti, e, bitiyor. Yani şöyle, kendimle çeliştiğimin farkındayım belli oranda. Düzeltmiş olayım. Yani genel olarak e, akademide ben açıkçası bir güvencesizlik olduğunu söyledim zaten. E, azalma olacağını düşündüm. Düşünüyorum da. E, bazı bölümlerin işte kapanacağını düşünüyorum. Bir daralmaya gidileceğini düşünüyorum. Fakat bu akademi içerisinde nitelikli işlerin çıkmayacağı anlamına gelmiyor. Hatta böyle ortamlarda nitelikli işler daha görünür, daha da parlatılmaya başlanır diye düşünüyorum. Gerekiyor da. Ee, yani şu koşullarda açıkçası gidip sahte bir şeyler almaya kalkışmayan, bir şekilde işte e, doktorken doçent, işte doçentken e, işte profesörlük vesaire gibi e, yükseltmeler için işte parayla makale yazdırmayan, baba dergilere, indeksli dergilere <laughs> yazılar yollatmayan insanların verdiği çaba çok önemli. E, ve idealist yaklaşımları da önemli. Şeyleri tartışılır. Yani e, işte söyledikleri ne kadar doğru, ne kadar yanlış, ne kadar nitelikli, argümantasyonları nasıl kuruyor, nerelerden yaklaşıyor, bunları bir köşeye koyuyorum. Ben sadece verilen çabanın e, Türkiye Akademisi'nde bu anlamda daha da değerli olacağını ve ön plana çıkacağını düşünüyorum. Bir taraftan da e, ke- içinde kendimi de dahil ettiğim bir kesim. Yüksek lisans yapıyor, doktora yapıyor ya da doktorasını bitirmiş, çaba veren, e, işte bir yerlerde akademisyen olarak çalışmak için başvurular yapan insanlar var. Ve bu insanların da açıkçası e, yine bu süreçte motivasyonlarını belli oranda koruması da gerektiğini düşünüyorum. İnsan gerçekten bazen böyle şey oluyor. Ee, yani ulan bunun için mi çaba veriyorum? <laughs> Ee, hiçbir meşru zemin yok. Bugün vereceğim emeğin yarın bilinip bilinmeyeceğinin bir şeyi yok. Silinip silinmeyeceğinin <clears throat> ya da yarın bir şekilde girdiğim yerden atılmayacağımın garantisi yok. Ben bu kadar çabayı, bu kadar yatırımı niye yapıyorum ya da niye yaptım deyip tamamen böyle yön değiştiren ya da değiştirmeyi düşünen arkadaşlar da vardır diye tahmin ediyorum.
Ben umutluyum ya, bilmiyorum. Ya da belki görece daha koşullarım e, beni belki umutlu olmaya itiyordur. Ya da belki bu koşullarda belli oranda bir umut taşıyorumdur. Benim gibi e, görece daha rahat koşullarda olmayan, e, bir sıkışmışlık halinde olan akademik süreç içerisinde arkadaşlar da vardır diye tahmin ediyorum. Öyle sevgili arkadaşlar, yani işin politika, siyaset kısmına falan filan girmeyeceğim. Çok ayrı ayrı dedikodular kulağıma geliyor. Ee, işte yok İmamoğlu'nun diplomasını unutturmak için mi söylen- söyleniyor bu? İşte diploma, İmamoğlu diploma aldı falan filan. İşte Fahrettin e, işinden çıkardı ya da çıkarıldı. Fahrettin'in yaptığı bir şey mi bu? E, yoksa işte rejim değişiyor. Rejim değiştiği için içerideki belli klikler böyle bir şey mi ortaya çıkardı? Ya da bu çeteyi destekleyen kimi siyasi figürlerin e, fişi çekildi. Aslında dolaylı olarak onlara zarar vermek isteniyor falan filan gibi böyle çok şey <laughs> şeyler geliyor, rivayetler, ama ben işin hiç o taraflarına bakmıyorum. Çünkü e, hem kafam basmıyor hem de bu tür şeyler açıkçası e, beni kendi işimden de alıkoyuyor. Tabii kendimce tahminlerim var. Belli okumalarım var. E, gündemi belli oranda takip ediyorum. Kutuplaşmanın nasıl kurulmaya çalışıldığını anlamaya çalışıyorum. Buna işte reaksiyon veren kimi grupların nasıl yaklaştığına bakmaya çalışıyorum ama bence herkesin e, A'dan Z'ye koşullar altında ben nasıl bir güvence duyabilirim? Ve aynı zamanda nasıl nitelikli hizmet alabilirim yani? Bırakın bir yerlere girmek için verilen çabanın boşa gitmesini, sadece bir vatandaş olarak bile bugün işte sahteciliğin arttığı, liyakata bakılmadığı, e, elini kolunu sallayarak doktor olduğun, işte psikoterapist olduğun, bilmem ne olduğun, işte sürücü belgelerinin dağıtıldığı, ehliyetten geçemeyen, sınavdan geçemeyenlerin ehliyet aldığı bir ülkede açıkçası seninle do- şey, doktora gittiğinde, hastaneye gittiğinde e, iyi bir hizmet alabilirsin. Canına kastedilebilir. Sonuçta oradaki doktorun nasıl diplomayla geldiğini bilmiyorsunuz. Ya da size öğretilen işte akademiye girdiniz, çocuğunuz girdi veya diyelim. Ee, ya da bir yakınınız, ona öğretilen, kafasına işlenen şeylere nasıl güveneceksiniz?
Trafikte bir manyağın gelip ee, sizi biçmeyeceğini nereden bileceksiniz? Falan filan yani. Hani artık devamını siz getirin. Böyle koşullarda. Böyle koşullarda ne yapılır bilmiyorum ama e, gördüm ki kimse de elini taşın altına koymuyor. Kendini sorumlu da görmüyor. Yani kolluk kuvvetleri de ilginç bir biçimde bu işin peşine düştüler. O da ilginç. Bu kadar da beklemiyordum. <laughs> E, ama yine açıklanmayan şeyler var gibi hissediyorum. Yani liste bunlardan bir tanesi. Öyle sevgili arkadaşlar. Akademide bir değişim dönüşüm olur mu? Kaçtır? Öyle öyle deyip kapatmaya yelteniyorum. Kapatamadım ama bu son. Ee, akademinin hani genel olarak ilginin düşeceği, güvencesiz departmanların kapanacağını falan söyledik. Peki akademiden çıkmalar olur mu? Tabii bölüm bölüm falan kapanırsa, azalmalar olursa, ilgiler düşerse ee, dolaylı olarak belki işten çıkarılan akademisyenler olabilir. Ama bunun dışında listede adının olabilme ihtimaline karşılık e, önden davranıp işte istifa eden ya da e, o kurumun önden davranıp o kişiyi istifaya zorlaması veya işten çıkarması gibi durumlar olabilir mi? Emin değilim. Öyle. Yarın diplomamın <laughs> silinme ihtimalini hep taşıyorum. Veya işte başkalarının diplomaları alarak, sertifikaları alarak önüme geçerek işte belli şeylerde, sınavlarda falan filan e, beni daha da hani bu süreçte kalmamı sağlayacağının da farkındayım. O yüzden önümüze bakmamız gerekiyor diyelim. Öyle bitiriyorum sevgili arkadaşlar. Yine bir gevezelik. Başka bir şey eklemeyeceğim. Yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Herkesin kafasında acaba bu kişi de mi diye düşündüğünü tahmin ediyorum. Belki de evet, o kişi de. Şüpheli bakmak ve biraz da acımasız da olsa herkesi yargılamak gerekiyor. Şey anlamda tabii. <laughs> Şüpheyle yargılamak gerekiyor. Yani düşünerek. Yoksa hani öyle somutta karşılığı olacak bir biçimde değil. Yani deliller güçlüyse o da olsun tabii. Öyle. Kapatıyorum. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzereyle. Bay bay.